Olsam da olmasam da.
E, görmüş olduğunuz gibi e, hem adaylar hem e, tabii ki Sayın Ali Turan milletvekilimiz de biliyorsunuz bu dönemde listede olmadı. Tabii listede olamayan birçok kişi vardı. Belki listeyi değil mi beğenmeyenler de var bir hayli, mutsuz olanlar da var. Yani AK Parti kanadında mutsuz bir e, liste zedeler de diyebiliriz aslında. Çünkü canla başla çalıştılar, gittiler, vatandaşlarla iç içe oldular, vatandaşlardan destek istediler. E, temayül yapıldı, sivil toplum örgütlerine dedildi ki efendim işte gidin bakın siz Sivas'ı yönetecek, Sivas'ın vekili olacak kişileri siz belirleyin dediler ama bu efendim tanıtım toplantısı sonunda üzücü bir olay oldu. Yani gerçekten hani e, biliyorsunuz Başbakan Davutoğlu e, seçim beyannamesinde insanlığın e, onuru ön planda tutuluyor denilmişti.
AK Parti'den milletvekili aday adayı olan görme engelli Fatih
Bu kısmı bir durduralım bir saniye. Bir
Türkiye'de zannedilir ki sadece şu veya bu kesime ayrımcılık yapılmıştır. Hayır, maalesef tek parti zihniyetinden bu yana bu ülkede hepimiz değişik gerekçelerle ayrımcılığa muhatap olduk. Bir, bize oy verip vermemek önemli değil. Bizim için tek mesele var, vatandaşlarımızın insan onuru. İnsan bizatihi insan olduğu için onurludur, eşrefi mahlukattır. Biz ona baktığımızda, hele sizler gibi muhabbet dolu gözlere baktığımızda onun gözlerini, onda sadece ve sadece onuru görürüz. Hiçbir ayrımcılığa izin vermeyiz.
Bir saniye, bir saniye. Biraz geri alalım. Bakın orada bir küçük bir arbede yaşanıyor. Hani e, o ekrandaki, o karedeki kişi AK Parti'den sevgili izleyenlerimiz Sivas'ta engelli listesinden aday adaylığında ismini açıklamıştı. Evet, evet Fatih Kayabaş, işte o kişi arkası dönük şu anda. Oturduğu yerden kaldırdılar Fatih Bey'i. Niye kaldırdılar? Biraz haberimizi geri alalım, haberimizi izleyelim. Gelin üzerine hep beraber konuşalım. Biraz geri alabiliyor muyuz haberi? O kısımdan verin bakalım arkadaşlar.
kameralara istenmeyen görüntüler de yansıdı. AK Parti'den milletvekili aday adayı olan görme engelli Fatih Karabağ, aday tanıtım töreni öncesi partililerin isteği doğrultusunda görevliler tarafından oturduğu koltuktan kaldırılarak dışarı çıkarıldı. Görme engelli Fatih Karabağ'ın yerine bir başka partili otururken Karabağ ise koltuktan kaldırılmasına tepki gösterdi.
Dışarı çıkarttılar abi, böyle bir şey olmaz ya. Vatan millet Sakarya diyorlar, bizi dışarı atıyorlar. Ben millet milletvekili aday adayım. Olur mu böyle? Yara bandı satıyorum. Allah'tan korkun.
Evet. Fatih Karabağ, yani gerçekten bakın yani orada yaşananları e, ne yazık ki tabii göremiyor ama vicdanı, duyguları değil mi? Bunların hepsini orada yaşadı. Fatih Karabağ şu anda telefonumuzun diğer ucunda. Bir kendisinden duyalım bakalım neler yaşandı. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin, sefalar getirdin. Biz seninle sokakta çok defa röportaj yaptık değil mi Fatih? Konuştuk, sohbetler ettik. E, sesimizi halka duyuralım istedik. E, dün de AK Parti'nin aday tanıtım toplantısında böyle bir üzücü durum, e, yani keşke olmasaydı değil mi? Hani çünkü AK Parti'nin seçim beyannamesinde insanlık onuru ön planda tutuldu. Başbakan Davutoğlu bunları özellikle dile getirdi, vurguladı. Ama ne yazık ki siz o koltuktan kaldırıldınız. Neden kaldırıldınız? Sana herhangi bir açıklama yaptılar mı? O beyefendiler koluna girip götürdü seni.
Hayır.
Evet, dinliyoruz.
Bana hiçbir açıklama yapılmadı. Kolumu tuttular elimden. Ben kalkmak istemedim. Yani omuzumdan tuttular. Hani bu sefer kolumun altından çektiler, kaldırdılar zorla.
Evet.
Hatta beni dışarıya çıkarmak istediler ama ben koltuktan kalkmak istemedim. Abi dedim bak ben görme engelliyim. Ben de milletvekili aday adaydım. Yapma kurban, Allah rızası için. Niye böyle yapıyorsun? Bu olmayacak bir şey. Ben de aday adaydım. Ben de aday olabilirdim. Niye beni kaldırıyorsun falan diye söyledim ama defalarca.
Hı hı. <clears throat>
Yine kaldırdılar. Mübarek, ben Allah rızası için seviyorum insanları. Bakın herkesi seviyorum.
Evet.
Benim kimseye karşı bir kötü bir kin, niyet, kötü bir ki, niyetim, neyim hiçbir şeyim yoktur.
Harika. Bu, bu çok önemli.
Yapma dedim, etme dedim, yaptı abi.
Evet.
Kaldırdı, götürdü dışarı. Hatta o da Cihan Haber Ajansı'ndan biri vardı. O da çekti kameraya.
Hı hı.
Dışarı bıraktılar beni. Ben orada niyetim ya ben milletvekili aday adaydım, bari bir işe gireyim dedim. Hani bir bakanla görüşeyim dedim.
Evet. İsteklerin var yani.
Görüşmek istedim.
Senin de bir vatandaş olarak isteklerin var. Yani en azından e, hayatını daha iyi sürdürebilmek adına bakandan, vekilden e, dedin ki en azından belki bir iş kapısı doğar değil mi? Hem de orada e, oradaki tanıtım toplantısında iştirak ettin.
Evet.
Dinliyoruz. Evet Fatih Bey.
En azından bir iş bulabilirim veya da bir hani bir engelliler şehri oluşması için bir şey, bir adım atabiliriz falan diye gittik ama olmadı.
Hı hı.
Dışarı zorla çıkartıldım. Ben engellilerin hani Sivas'ın engellilere karşı tavrını da pek beğenmiyorum. Çünkü niye? Ben engelliyim. Ya çoğu kimse bana inanmıyor. Bu gerçekten insanı kandırıyor. Gördüğü halde görmüyor diyor.
Hı hı.
Bakın abi beni bir gün gelin siz meydanda. Ben gözümü bağlayayım, istediğiniz yere gidelim. Gözüm bağlı bir şekilde. O Sivas'ın yollarına yaptığı yollar da olmamış.
Evet, o sarı sarı e, Sami Bey efendim, Sami Bey, e, Sivas Belediye Başkanı Sami Aydın e, güzel bir başlangıç yaptı aslında.
Doğan Ürgüp şey, a, Sami Aydın, evet. Evet, Sami Aydın.
İyi bir projeydi ama ne yazık ki takipsiz kaldı. O sarı bantlar, evet.
Yok yok, yapamadı. Onlar beceremedi.
Yani onlardan da beğenmedin yani onları. E, birçoğunun da zaten yerinden sökülmüş, ucu kalkmış.
Hiç beğenmedim.
Yani e, normal gören vatandaşa bile engel neredeyse değil mi o sökülen sarı bantlar?
Evet, çok engel. Gelin hatta bir gün beraber o sarı yollarda yürüyelim.
Peki.
Gözünüzü kapatın da siz yürüyün abi, eğer siz yürüyebilirseniz.
Peki. Bunu seninle deneyeceğiz biz Fatih.
Ben diyeceğim ki ya gerçekten bunlar yürüyebiliyor, bunlar yürürse ben daha iyi yürürüm derim.
Hı hı.
Ben de yürürüm.
Peki e, aday toplantısında kaçıncı dakikada oldu bu?
Bir de o yolu çok kısa yapmış abi.
Evet.
Niye sadece Atatürk şey, İstasyon Caddesi'nin bir yakasına yaptı, bir yakasına yok? Niye sadece bir e, belli yerlerde var?
Sadece İstasyon Caddesi ve Vali Konağı'nın olduğu bölmeye kadar. Yani e, evet tabii bunların da devamı olacak diye biz ümit ediyoruz ama ben aday toplantısına tekrar geçmek istiyorum Fatih. Yani kaçıncı dakikada oldu? Dinledin mi bakanı, vekilleri, adayları?
Hayır.
Duydun mu? Yani
Hiç dinleyemedim. İlk dakikalarda oldu abi. Daha ben oraya girdiğim anda bakan falan gelmemişti. Hiç kimse yoktu ortada.
aslında sana orada herkesin yer vermesi lazım. Yani bak ilk önce sana yer vermeleri lazım. Çünkü sen toplumda birey olarak birçok şeyi yani normal vatandaşlardan daha çok hak eden bir e, durumda, böyle bir durumdasın.
Evet.
Ama üzücü bir durum. Yani keşke bir açıklama yapsalardı. Bakın oradaki elinde telefon veya cep telefonu olan bir hanımefendi var. E, sarışın bir hanımefendi. O da hemen sizin e, o kalktı gidiyor. Hani o da oraya niye oturdu? Tabii o insani hali. Yani orada onu bir oraya otur demedi. O hemen oraya boşaldı diye bir e, hani refleksle oraya geçti oturdu. Ama keşke seni oradan kaldırmasalardı veya da onunla ilgili bir açıklama yapsalardı.
Evet.
Koluna tutup apar topar sen orada suçlu değilsin. Herhangi bir şekilde orada protesto yapmıyorsun. Orada insanları yani sakince, sessizce sadece dinliyorsun ve o atmosfer içerisinde bulunuyorsun ve bir de senin AK Parti'den Sivas milletvekili aday adaylığı başvurun var değil mi?
Evet.
Yani onu da yaptın sen zamanında.
Var var.
Engelliler listesinden yaptın. Ee, peki bir de listeye ne diyeceksin Fatih Bey?
Evet.
Listeyi nasıl değerlendireceksin? Yani umdu...
Kurban, ben bu kovulma hakkında bir şeyler daha söylemek istiyorum da müsaade edersin.
Peki buyurun. Dinliyoruz.
Hatta beni kovdukları zaman bir tane bayan, bak ben merdivenden dışarı çıkarıyorlardı. Birkaç kişi böyle kolumdan omuzumdan falan tutmuş. Birisi de bayan aşağı iniyordu. Bana dedi ki yol ver aşağı ineceğim ben dedi. Bayana dedim ki ben ben aşağı in, hani ben yukarı çıkmak istemiyorum. Ben zorla aşağı indiler. Niye yukarı çıkıyorsunuz falan deyince o da yukarı çıkacak falan dediler. Ben yukarı çıkartanlar. O bayan aşağı indi. Hani salonun aşağısına. Beni salondan dışarı çıkarttılar abi. Böyle bir olay da var. Yani biz niye böyle bir olaya maruz kaldık bilmiyorum ama bir daha da gitmeye niyetim yoktur. Çünkü niye?
Eğer benim önüme gelip de ya kardeşim tamam bir haksızlık oldu, yani sana bir kara özrümüz yoktu veya da bir şey e, özür dileriz falan derlerse ki bu olursa olur gelirim ama olmayacağı kesindir, ben onu söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Ben defalarca gittim. Hatta bana birkaç tane arkadaşım dedi ki Fatih dedi sen de bunlar dalga geçiyor, adaylığını çek dediler. Ya olur mu dedim abi, niye dalga geçsinler, niye adaylığımı çekeyim? Ha ben arkadaşlarla yüz yüze geliyorum şimdi. Ben utanıyorum şahsen. Çünkü onların dediği oldu. Benimle dalga geçmişler. Bak bir de kovuldum.
Evet.
Artık net her şey belirlendi abi.
Tabii çok.
Ben de ciddi ciddi bu davaya geçmektir.
Evet. Yani artık diyorsun.
Arkadaşlarımın sözü burada haklı çıktı. Şimdi ben haklı çıksaydım arkadaşlarım tanıdı ama e, arkadaşlarım haklı çıktı. Ben utanıyorum. Bir daha o partiyi tutmayalım mı? Bir daha o partiye gitmeyelim mi? Bunlar yaşandı. Kardeş, hep birisi benden özür dilemeyecek mi? Ya kardeş senin istediğin taleplerin neyse gel taleplerini istediklerini verek. Diyecekler mi demeyecekler mi? Onu bilmiyorum. İlerleyen süreçlerde göreceğiz ama durum hiç açıcı değil. Yani çok kötü şeyler olacak gibi görünüyor.
Evet. Fatih, çok geçmiş olsun diyoruz sana. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Yani sen her şeyi bir kenara bırak. Önce insan olarak o koltuk senin de hakkın. Yani burada makam mevki sahibi olan insanların yani öyle e, orada işte birileri oturacak diye veya sen orada orayı hak etmiyorsun diye böyle bir şey söz konusu olamaz. O koltuğu öncelikli olarak millet hak ediyor. Yani o koltukta millet oturmazsa kimse başta olmaz. Yani insanlar, vekiller, adaylar, bakanlar, yani onlara kim oy veriyor? Vatandaşlar oy veriyor değil mi? Yani bizim, senin, diğerlerinin oyuyla birileri bir yere geliyor.
Evet.
Ama bu yapılan şeyi ben kınıyorum.
Evet.
Yani hiç hoş bir davranış değil. İşte seni oradan kaldırarak, yani hadi başka bir yere oturt, oturttursalar diyeceğiz kardeşim tamam. Belki bir ön sıraya veya bir arka sıraya başka bir, ama seni direkt kapının önüne koymaları hiç hoş bir davranış değil. Bununla ilgili mutlaka bence AK Parti İl Başkanlığı'ndan bir açıklama gelir diye ümit ediyorum. Bak sen de ne diyorsun? Yani hiç olmaması gereken hareketlerdi diyorsun. Gerçekten üzücü. Bu arada e, o genç bayanın e, AK Parti'nin eski il başkanı olduğunu arkadaşlarım bana yazmışlar, oraya oturan e, hanımefendinin. Acaba o hanımefendiye yer açmak adına mı bu yapıldı Fatih? Böyle bir şey de olabilir mi?
Kardeş yanımızda bir sürü koltuk vardı mübarek, Allah razı olsun.
Sadece benim koltuğumu mu boş gördüler?
Yani sadece ben mi diyorsun?
Yer açmak için beni bir de dışarı atmaları mı lazım mübarek?
Hı hı.
Allah razı olsun, dışarı mı atacaklar beni?
Ama pardon, Genç Parti, eski Genç Parti.
Koltuk açılsın diye.
Hemen onu düzelteyim ben. Evet.
Böyle bir şey olması gerek mi abi? Yani beni dışarı mı atmaları lazım koltuk açılsın diye?
Evet. Arkadaşlarım şimdi notu düzeltti. Genç Parti, eski Genç Parti. Cem Uzan'ın partisi vardı bir dönem biliyorsun. Vaatler çok da o partide.
Evet.
Genç Parti'den e, eski il başkanıyım şu hanımefendi. Arkadaşlar böyle e, bana yazdılar. Şimdi e, Fatih, şunu hemen söylemek istiyorum. E, sen bundan sonraki süreçte ne yapacaksın? Yani bir kırgınlığın var. Bir e, gerçekten e, duygusal olarak bayağı bir etkilenmişsin bu durumdan.
Var. Çok
Neler söyleyeceksin son olarak vatandaşlarımıza?
etkilendim. Vatandaşlar yani elinizde vicdanınıza koyun. Ona göre hani değerlendirme yapın. Ben bu sene oy kullanmayacağım. Boş da atmayacağım. Hiçbir partiye de vermeyeceğim. Siyasi benim artık dünyam bitmiştir. Hani başlamadan bitti. Sağ olsunlar bir kırgınlık yüzünden, bir olay yüzünden. Arkadaşlarım haklı çıktı. Ben arkadaşlarıma da buradan tebrik ediyorum. Onların dediği oldu. Hiçbir partiye de oy vermeyeceğim. Hiçbir partiye de gitmeyeceğim. Ben hakkımı da haram ettim oradan zaten. Söyledim kameranın karşısında. Böyle bir olayın yaşanması hiç güzel bir şey değildi ama yaşattılar. Beni gönderdiler, dışarı kovdular resmen. Bana çıkıp da kardeşim ya biz haksızlık yaptık, sana karşı böyle bir garezimiz yoktu ama bilmeden oldu diye özür dilerlerse o da zor. Sanmıyorum öyle bir şey olacak. Benim istediğim iş, eş, aş, hani ev istiyorum kardeşim. Ben ne yapayım yani, ne isteyeyim? Ben dünyada insanın yaşaması için gerekli şeyler bunlar. Bunlar istediğimiz zaman gülüyorlar. Biz pergel miyiz diyorlar. İster pergel ol, ister cetvel ol. Benim istediğimi karşılamayacaksan niye çıktın ki tabana kardeşim? Yani tavanda ne işin var? Biz tavanda, biz yerdeyiz. Biz hiçbir şey göremiyoruz. Adamlar tavana çıkıyor. Biz bangı bangı bağırıyorlar. Biz sizi idare ederiz. Biz size önder oluruz, şöyle oluruz, böyle oluruz. Hiçbir şey olmuyorlar. O yapılan yollar da yanlış. Engelliler evinde hapis, hapis. Onların hiçbir engelli tanıdığı var mı acaba? Yani demek ki yoktur ki öyle yapıyorlar.
Peki. Peki.
Olsa öyle yapmazlar.
Biz de bunların hepsini...
O yapılan yollarda yeniden yapsınlar. Engellilere sinyalizasyon sistem yaptılar. Allah razı olsun mübarekler. Niye kapatıyorsunuz ya? O sinyalizasyon sistemleri gözün mi?
Peki. Fatih'ciğim ee, çok, çok teşekkür ediyoruz.
Ben ne bileyim anlamadım ya.
Bayağı bir tabii sen de e, duygu yoğunluğu.
Trafik lambalarında sinyalizasyon sistemi var kardeşim. Kırmızı ışıkta durun diyor. Yeşil ışık yanıyor. Lütfen geçin diyor. Niye kapatıyorsunuz? Niye sesini kısıyorsunuz?
Evet Fatih, tamam.
O sinyalizasyon sistemindeki ışıklar ne oluyor size? Ne oluyor ya?
Teşekkür ediyoruz sana. Ee, bu konuyu özellikle e, Fatih Bey, engellilerle ilgili.
Sesler ne oluyor arkadaşım? Gören de faydalanıyor, ondan görmeyen de faydalanıyor.
Fatih Bey, beni duyabiliyor musun?
Arabalar durmuyor abi, durmuyor.
Fatih Bey. <laughs> <laughs> Fatih Bey.
O Caddede hızlı hızlı geçiyorlar, her caddede öyle. Bir tane bir yere toplaşmaz mı yaptılar arabanın yavaşlaması için?
Peki. Şimdi Fatih, e, Fatih Bey.
Bu dünya, bu dünyada hiçbir engel yok.
Arkadaşlar bir saniye Fatih Bey'in sesini bir alalım. Fatih e, lütfen sakin olalım, tamam. Hepsini konuşacağız, hepsini konuşacağız ama gerçekten e, hala konuşuyor diyor arkadaşlarım, telefonu aldılar. E, Fatih e, engellilerle ilgili bir gün seni yine arayacağım. Beraber çıkacağız çarşıya, kamerayla beraber gezeceğiz kardeşim biz seninle. Fatih duyuyor musun beni Fatih Bey? Evet, ha.
Evet duyuyorum evet.
Çok teşekkür ediyorum sana. Ee, gerçekten e, biz tabii bir kez daha böyle bir olayı yaşadığın için üzüntü duyduğumuzu hatırlatıyoruz. Sevgiler, saygılar ama seni arayacağız. Seninle çarşıda gezeceğiz, tamam mı? Yani engeller için.
Abi çarşıda gezelim bak, ben gözümü de bağlayayım, bana çoğu kimse inanmıyor.
Peki. Hepsini deneyeceğiz, tamam mı seninle?
Doktoru da çağıralım abi, doktor da gelsin.
Peki. Teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun bir kez daha böyle bir üzücü olay yaşadığın için.
Peki sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.
Ben sağ olun.
Görüntüleri bir kez daha verelim. Neler yaşandı izleyenlerimize hatırlatmak adına. Ee, orada hani görmüştük işte sarışın bir genç bayan hemen e, Fatih Bey kalkınca e, yerine oturdu. Eskiden e, Genç Parti vardı, Cem Uzan'ın partisi. Onun bir dönem il başkanlığını yapan bir hanımefendi olduğunu da e, gelen notlarda arkadaş iletti. E, gerçekten hani AK Parti'nin aday tanıtım toplantısında hem de e, AK Parti'nin aday adayı olmuştu değil mi? Engelliler listesinden biliyorsunuz AK Parti e, engelliler ve kadınları ön planda tutacaklarını hep dile getirmişlerdi ama ne yazık ki listede bayan ağırlıklı zaten bir durum söz konusu değil. Engelli ağırlıklı bir durum söz konusu değil ama işte bu aday tanıtım toplantısında, Sivas'ta aday tanıtım toplantısında böyle üzücü bir olay oldu. E, seçim beyannamesinde insanlığın e, onurundan İlk başta değil mi Başbakanımız bahsetti. Özellikle seçim beyannamesinde insanlık onuru en plan, ön planda tutulacak denilmişti ama ne yazık ki bu görüntüleri izledikten sonra insanlık onuru nerede tutulacak diye soru geliyor aklımıza. Fatih'in görüntülerini bir kez daha verelim, sonra reklamlara geçelim.
Aday adayı olan görme engelli Fatih Karabağ, aday tanıtım töreni öncesi partililerin isteği doğrultusunda görevliler tarafından oturduğu koltuktan kaldırılarak dışarı çıkarıldı. Görme engelli Fatih Karabağ'ın yerine bir başka partili otururken Karabağ ise koltuktan kaldırılmasına tepki gösterdi.
Dışarı çıkarttılar abi, böyle bir şey olmaz ya. Vatan millet Sakarya diyorlar, bizi dışarı atıyorlar. Ben millet milletvekili aday adayım. Olur mu böyle? Yara bandı satıyorum. Allah'tan korkun.
Evet, yara bandı satarak hayatını kazanmaya çalışıyor Fatih Karabağ sevgili izleyenlerimiz. Ee, çoğu da diyor inanmıyor bana diyor. Yani senin gözlerin Görüyor diyorlar. Bence iyi ki görmedi oradaki yaşananları, değil mi? Evet e, sevgili izleyenlerimiz, günü ve gündemi sizlerle paylaşıyoruz. Yani paylaşalım, konuşalım. Ee, özellikle bu dönemde adaylar o isterken çok güzel destekleyin, verin. İşte biz şehre bunları katacağız. Ama bakın hep dile getiriliyor. Yani şehre neler yapıldı? İşte yüksek hızlı tren gelecek, tamam. Bölge hastanesi yapılıyor, tamam. Stadyum yapılıyor, tamam. Ama bu bütün şehirlere yapılıyor. Yani biz diyoruz ki Sivas'a ne yapılıyor? Sivas adına ne yapılıyor? Bakın iş alanında, değil mi? Hayatın daha iyi bir şekilde sürü yürüyebilmesi adına. Bu hizmetleri devletimizin birinci vazifesi. Bütün seksen bir vilayetimize bunların hepsi yapılıyor zaten. Yani bakanlarımızın, vekillerimizin biz bunları yaptık diyerek ben artık övünmelerini çok fazla doğru bulmuyorum işin gerçeği. Onlar söylense de yapılacak, söylenmese de yapılacak. Çünkü devletin birinci ana maddesinde yer alıyor zaten. Bir ülkenin gelişmişlik planları yirmi yıllık, on yıllık veya otuz, kırk, elli yıllık hazırlanıyor. O planların içerisinde bunlar zaten olan şeyler. Biz diyoruz ki Sivas'ımıza, memleketimize, güzel şehrimize acaba bu şehre şahsi olarak, bu şehrin kendi benliğinde, kendi kimliğinde neler katılabiliyor? Biz bunları duymak istiyoruz. Yani işte şehrimizden giden bölge müdürlükleri, şehrimizden alıp götürülen iş yerleri, değil mi? Devlet daireleri, kurumları. Biz bunların bu şehirde yeniden yapılanmasını, biz bunları talep ediyoruz, bunları istiyoruz ve bunları dile getiriyoruz. Reklamlara gidiyoruz efendim. Reklamların hemen arkasından kaldığımız yerden devam edeceğiz.